Sıcak haber en güzel haberi döver. Sıcak haberden kastımız nedir? Olay haberi. Şimdi Allah göstermesin, uçak düşmüş şimdi. İnsanlar ölmüşler. Ben istediğiniz kadar yaldızlı bir şekilde bir haber metni yapayım. Bilmem kimle röportaj yapayım. O gelen sıcak haber. Bir trafik kazası, 10 kişi ölmüş. Gemi batmış, bir gemi dolusu insan kayıp. Ben istersen altından süsleyeyim, o haberi döver. Gelir birinci sayfayı alır.
Şimdi bugüne kadar okudukları şeyler işte güzel fotoğraf çekilecek, güzel görüntü olacak, görüntü güzel olacak, fotoğraf estetik olacak falan filan. Şimdi uçak düştü diye güzel bir örnek verdi. Şimdi haberin acil girmesi önemli. Geciken haber atlanmış haber. Arkadaşlar bak bunu hiç unutmayın. Geciken haber atlanmış haber. Çok dikkatinizi çekmek istiyorum burada. Söylediği bir şey var. Diyor ki uçak düştüğünde onun bekletmenin bir anlamı yok. O acilen girilmeli, o haber acilen girilmeli. Şimdi ben size bir şey söylüyorum. Oradan çok güzel görüntüler gelebilir size sonradan. Ama sizin elinize çok kötü çekilmiş bir cep telefonu görüntüsü düştü. O haber, o görüntü dünyanın dört bir yanındaki yayın organlarına gider. Doğru mu?
En büyük, hiç öyle bunun kötüsünü istemiyorum.
Hiç beklemez.
Anında yayın, sıcak.
Geldiği anda girdi ve hepsini döver yani. Bakın anında ve bütün uluslararası ajanslar dahi o görüntüyü almak için size parayı bastı. Kimse onun bozukluğuna bakmaz.
Kimse bakmaz çünkü o zaman. Çünkü orada bir facia vardır, bir olay vardır ve o kullanacaksın.
Ha. Bak. Telefon 24 saat açık olacak. Ulaşılamayan adam gazeteci olmaz. Bak ulaşılamıyorsanız siz gazeteci olamazsınız. Açık olun.
Deprem oldu, bir şey oldu yani, bir şey olay oldu ya, benim ihtiyacım var.
Ekibi çağıracağım diyor.
Gece yarısında kalkacak, taksi atlayacak, gelecek. Mesela Van depremi işte. Van depremi oldu, sabah beni aradılar. Pazar günüydü galiba. Ben de dedim ki kaç? Bu kadar oldu, bu büyük bir şey dedim. Görüntü gelirse haber verin, hemen iki kişi şeye çağırdı. Dedim bu büyük bir şeye benziyor. Bilgi gelmiyor çünkü. Bilginin gelmediği yerde şüpheleneceksiniz. Yalova depremi de böyle oldu. Bilgi gelmiyorsa demek ki bir facia vardı. Büyük bir bölgeden, yani bir ilden bilgi gelmiyorsa demek ki herkes orada bir can derdine düşmüş.
Köy değil.
Ve gerçekten biz geldik, karaya çıktık. Gazeteye bir gitti ki kıyamet kopuyor. Bu işi severek yapacaksın. Ben severek yapıyorum. Kelimelerle oynamayı seviyorum. Çünkü bizler aynı zamanda kelimelerin efendisiyiz. Manşetlerin efendisiyiz yani. Manşet atmayı seveceksin. Reytingde bugün yayın yapıyor televizyonlar, ertesi gün karneyi alıyorlar. Karne ertesi gün geliyor. Hangi? Dakika dakika görürsünüz. Hangi program dakika dakika ne kadar seyredilmiş? Hangi kitle tarafından seyredilmiş? Reyting böyle bir şey.
Minute by minute deniyor bu dakika dakika. Bunun 15'er dakikalıkları var. Yarımşar dakika şeyler var. Prime time'ı var, in prime time'ı var, prime time biri var, var da var. Bunu aynı zamanda işte 20 yaş grubu var, 20-30 yaş grubu var. Bunu bayanlara da bölüyorlar. Çocuk grubu var, 40-60 yaş arası var. Böyle bir analizli bir sonuç. Karnenizi ertesi gün görüyorsunuz. Türkçe'de bu. Kısa. Ama internette karnenizi anında görüyorsun. Yani iyi haber yapmışsan, iyi başlık koymuşsan, diyelim ki online 3000 kişi okutuyorsun. Aynı anda online ama bakın bu büyük olay. Aynı anda içinde haberi. İyi başlık. Aynı haber. Haber yine aynı. Nedir? Orhan Can burada konuşuyor. Başlığı kötü. 500 kişi vuruyor. 200 kişi, 300 kişi. Bu sefer editörün görevi ne oluyor arkadaşlar? Bakın başlık çıkarma. Başlık çıkarma. Şimdi sayfa sekreterinin görevi bir haberi şuraya oturtturmak. Şu kısmı oturtturacak. Şurada küçük fotoğraf koyacak. Şuraya da haberi koyacak. Siz de yazmışsınız destan gibi ama haberin en can alıcı kısmı en sonda. Adam teknik adam. Sizin gibi haberci değil ki. Alıyor geliyor oturtturuyor. Bu haber burada aşağıda kaldı. Tak basıyor, şak atıyor siliyor. Eskiden bunu falçatayla yaparlardı. Şimdi de Mac'te kesiyor oradan, atıyor.
Kes.
Ya gitti, ne oldu? En alta koyduk.
Bitti.
Gitti.
Orhan'ım bir dakika bak bu cümleyi ben bak çok güzel.
Başlık çıkarma.
Bir dakika unutma. Arkadaşlar burada almanız gereken şey şu. Arkadaşımın söylediğini ben şöyle bir hemen bir parantez içine ilave edeyim. Bakın ters piramit tekniğine göre tam o sistemi uyguladıysanız o tekniği sizin haberiniz isterse bir paragrafa indirsin. Sizin haberiniz haberin hiçbir özelliği bozulmaz. Haber gene girer. Hem de vermek istediğiniz cümleyi de verirsiniz orada.
Bir de haberi çok rahat satarsınız. Bu mesleki gönül verdiyseniz dediğim gibi başlık çıkarmayı asla ıskalamayacaksınız. Önemli işiniz bir haber. Haberin özü. Şurada yangın oldu. Hadi git dedim sana. Yangın oldu geldin. Ne var dedim. Abi kundura fabrikası yanıyor. Ne oldu? Bana söyle orada ne oldu? Beyazıt'ın ortasında dehşet var mı? Bak bak başlık attı. Beyazıt'ta neydi? İtfaiye skandalı. Yani editör olarak, muhabir olarak habere buradan da bakabilirsin. Şuradan da bakabilirsin, buradan da bakabilirsin. Oradan bana getir bana o haberi. Yoksa sıradan bir şey bu Beyazıt'ta olan kundura yangını. Bunu ona göre gideceksiniz ve hiç bu olayı küçümsemeyeceksiniz.
Mesela Orhan dedi ki vicdanlı olun. Yani tarafsız olun, vicdanlı olun, yaralamayın insanları. Hakikaten gazeteciye çok lazım arkadaşlar.
Olmaya çalışın yani.
Bakın sizin bir siyasi görüşünüz olabilir, bir dünya görüşünüz olabilir. Benimsediğiniz bir farklı bir siyasi şey olabilir. Bunu dahi aşın. Gazetenin eline, gazetecinin eline kalemi aldığı zaman, masasına oturduğu zaman Çok objektif olmalı, insani duyguları çok öne çıkmalı. Yani gazeteci önce hakikaten insan duygularıyla bezenmiş veya insani duyguları çok yüksek olan insan olmalı. Bir takımı tutuyor olabilirsiniz ama o benim tuttuğum takım en iyi, hep öbür taraf kötü. Hayır. Objektif olduğunuz zaman sizin bir değeriniz olacaktır, yükselecektir, değeriniz yükselecektir. Arkadaşımın gene söylediği cümlelerden toparlayacağım, altını çizerek hafızanıza böyle işlemek istiyorum derinden. Hiçbir haber küçük haber değildir. Her haber önemlidir. Hiçbir işinizi küçümsemeyin. Alacağınız, yani bu mesleğin sahibi oluyorsunuz artık. Ben sizi hepinizi gazeteci görüyorum. Bu mesleği hiçbiriniz küçümsemeyin. Yarın girdiğiniz iş yerlerinde gönderileceğiniz hiçbir görevi küçümsemeyin. Gittiğiniz her haber belki de en önemli haberdir, şanstır.
Evet.
Belki size tepsiyle uzatılmış bir ödüldür o. Bal gibi ödüldür. Ama orada akıllı olup olayı görmesini bilin. Gündemi iyi takip edeceksiniz arkadaşlar. Genel gündemi takip edeceksiniz. Ülke gündemini. Her şeyden haberiniz olacak. Hiç affınız olmaz. Tamam, yabancı dil bileceksiniz, bunlar artılardır ama gazetecilik yapmak için bir gündem bilgisine sahip olacaksınız. Yani neyin haber, o gün neyin öne çıkacağını bilmek durumundasınız.
Şey bu, bir kızcağız vardı ya, yani siyasalda mı okuyordu?
Evet.
Meclisi bilemeyen kız. Yani öyle olmayacaksınız dersin.
Çok kötü.
Yani bir de kendinizi kullandırtmayacaksınız arkadaşlar.
Yani şimdi bak, bunu
Yani bilmezseniz kullandırırlar. Yani bir de savaş dönemlerinde o kadar çok yalan haberler çıkar ki onları ayıklamanız lazım. O zaman işte sorgulayıcı olacaksınız. Size ben bir haber sızdırıyorum ama neden sızdırıyorum? Bu adamın amacı ne?
kullanılıyor musunuz?
Bu sağlık konusunda da başlık atılıyor.
Bir yiyin bir yemeyin.
Nar kansere iyi geliyor. Hurra! Narın kilosu 7 liraya çıkıyor, 8 lira, 4 lira, 3 lira neyse. Bu da bu şey, manipüle haber. İspat edilmemiş. Sağlık alanında da bunu çok yaparlar. Mesleğin içine girince göreceksiniz.
Şimdi irili ufaklı internetin de yayılmasıyla bir sürü bloglar var, siteler var, haber siteleri var. İnsanlar bir şekilde Van depreminde de örneğini gördük. Büyük medya daha gidememişken iki tane blog yazarı gitti ve büyük medyanın birçoğu o iki blog yazarından aldı haberleri. Şimdi böyle bir ortam söz konusuyken büyük gazeteler de internet bu kadar önem veriyorken o küçük mecraların şansı ne olacak? O blogların şansı ne olacak? Gelecekte?
Şansları hiçbir zaman olmayacak. Küçük kalacak, büyük büyük olacak. Bak markalaşmadığın sürece hep küçük olarak kalırsın. Şimdi tamam elbette büyük başarı. Sen gittin aldın blog yazarı olarak. Sen gittin haberi senden aldık. O kadar. Sen büyümedikten sonra, anlatabiliyor muyum? Sen markalaşmadıktan sonra hürriyet hep hürriyet olarak kalacak. Milliyet hep milliyet olarak kalacak. Sabah hep sabah olarak kalacak. Marka çünkü bunlar.
Ama bu internetin yayılmasıyla artık dünya çok küçüldü. Böyle bu mesleğin gizli, yani neşeli güzel tarafı da var. Ama en güzel tarafı tarihe tanıklık etmeniz.
Stres. Atma.
Ben dünyalarını verirdim 11 Eylül'de orada o olayı izlemek için mesela büyük olay. Size en önemli tavsiye edeceğim şey, bu mesleğe sonunda ne olacağım diye bakmayacaksınız. Yani nasıl söylesem, zevk alıyorsanız yapacaksınız bu işte. Ya ben bir gün müdür olayım da bir şey yapayım diye bakıyorsanız zaten başarısız olursunuz. Sevilmezsiniz de zaten.